Amerika Türkiye'yi yavaş yavaş çevreliyor. Amerika'nın Akdeniz'deki askeri varlığı genişledi. Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta artan üs hareketliliği göze çarptı. Washington askeri hamlesine gerekçe olaraksa İsrail'in güvenliğini gösterdi.
Güney Kıbrıs, İsrail'in koruma bahanesiyle günden güne ABD ve NATO üssü haline geliyor. Larnaka Havalimanı'nda nakliye uçakları, Andreas Papandreou Hava Üssü'ndeki hummalı çalışmalar, Larnaka, Baft, Mari'de yeni inşa edilen helikopter pistleri. Adanın güneyini Birleşik Devletler ve ortaklarına hizmet eden bir alana dönüştürüyor. İsrail'i savunma hazırlıkları bununla sınırlı değil. Bölgedeki savaş gemileri onlarca ölüm makinesini barındıran uçak gemileri demirlemiş durumda. Üstelik ABD korumacılığı İsrail'le sınırlı değil. Rum basını uçak savar ve füze savar sistemleriyle adadaki İngiliz varlığının da güvence altına alındığını vurguluyor. Adaya İsrail üretimi Barak tipi hava savunma sistemlerinin yerleştirilmesi de gündemde. Ayrıca ABD'nin meşhur Patriotlarıyla olası siber saldırılara karşı önlem alınabileceği de ifade ediliyor. Güney Kıbrıs'ta ayrıca Tayfun savaş uçakları, Dragon Lady olarak bilinen Amerikan casus uçakları, KC-135 Stratotanker gibi yakıt ikmali yapan uçaklar da bulunuyor. İsrail'e yapılan ölçülü misillemelerin gerçek bir tehdit oluşturmadığı açık. Hizbullah'ın roketlerinin çoğu havada imha ediliyor. İran operasyonlarından önce tıpkı İsrail gibi ABD'ye bilgi vererek hazırlık yapın mesajı veriyor. Dolayısıyla bu hazırlık neyin hazırlığı merak konusu. Güney Kıbrıs merkezli Haravgi gazetesi KKTC'deki Dipkarpaz ve Koruçam köylerinde yeniden yerleşme programı ile ilgili önemli bir haber yayınladı. Habere göre Rum yönetimi yeni evli çiftlere teşvikler vererek KKTC göçü arttırmayı amaçlıyor. Bu kapsamda 5 Mart'ta yetkililer bir kez daha toplanacak ve detaylar ele alınacak. Meclis Göçmenler Komitesi Başkanı Christos Christofidis'in söz konusu planın büyük bir siyasi öneme sahip olduğunu söylediğini atlamamak gerek. Bölgeye yerleşmesi planlanan Rumların işletmeler açmasının da amaçlandığı belirtiliyor. Dolayısıyla adanın kuzeyini Rumlaştırma hareketinin uzun vadeli bir planı içerdiğini söylemek yanlış olmaz. Yavru vatan Kıbrıs 1974'te Mehmetçiğin adaya huzur getirmesiyle birlikte çatışma ortamından uzaklaştı. Türklere yönelik zulüm ve saldırılar sona erdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Rum yönetimini ileri karakol olarak gören Batı ülkeleri ise adadaki Türk devletlerini tanımamakta ısrar ediyor. Ancak diplomatik çözüm için KKTC'nin tanınması şart.
Nitekim Türkiye'nin bir NATO ülkesi olduğunu unutarak senelerce haksız silah ambargoları uyguladılar ve sonuç milli teknolojinin gelişmesi oldu. Özellikle SİHA üretimindeki başarı Karabağ Zaferi'nin mimarlarındandı. İhracat noktasında da bugün birçok ülke Türkiye'den gelişmiş silahlar talep ediyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bir düşmanlığı olmamasına rağmen hasmane yaklaşımların sona ermesi esnasında Batı'nın da çıkarına olacaktır. Ankara bugün ABD ve Avrupa ile mevcut ittifakları tek yol olarak görmüyor. Türk dünyası ve Doğu ülkeleriyle ilişkilerini günden güne geliştiriyor. KKTC'nin tanınması noktasındaysa söz konusu ülkelerin Batı'dan daha önce resmi adımlar atması beklenebilir. Batı'nın Kıbrıs'a yaptığı yatırımın amacı görünürde İsrail'i korumak olsa da esas gayenin Doğu Akdeniz'de hakimiyet alanı oluşturmak olduğu açık. Bölgede keşfedilen hidrokarbon rezervleri hem komşu ülkelerini hem de okyanus ötesinin ilgisini çekmiş durumda. Ankara'nın Libya'da yaptığı atılım ve Mısır'la ilişkilerin düzeltilmesi Türkiye'yi bölgede daha güçlü bir pozisyona sokuyor. Donanmamızın caydırıcılığı da malum. Üstelik böylesine büyük bir askeri güce sahip ülkemiz savaştan değil barıştan yana. Durum böyleyken ABD öncülüğünde Ankara'yı dışlayan Doğu Akdeniz yaklaşımının değişmesi kendilerinin de faydasına olacaktır. Türkiye, coğrafi konumu nedeniyle bölgedeki enerji kaynaklarının Avrupa'ya taşınmasında kilit bir rol üstlenme potansiyeline sahip. Daha düşük maliyetli ve sürdürülebilir bir enerji tedarikinin sağlanacak olmasını da göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Zira terör örgütlerinin büyük oranda etkisiz hale getirilmesiyle sabotaj girişimleri yaşanmıyor ve başarılı projelere her gün yenileri ekleniyor. İşin bir de güvenlik boyutu var elbette. Rus donanması Suriye açıklarına demirlemiş durumda. Senelerdir aranan sıcak denizlere inme fırsatı artık Moskova'nın elinde. Her ne kadar bölgedeki etkinliği Ukrayna Savaşı nedeniyle azalmış olsa da sonuç olarak İran'da Kremlin'in sadık bir müttefiki. Çin'in Orta Doğu'da hiç olmadığı kadar etkili olması da dikkate değer. Tahran ve Riyad'ı bir araya getirerek istikrara katkı sunan Pekin yönetimi gün geçtikçe daha da küresel bir siyaset izliyor. Dolayısıyla ittifakın üyesi Türkiye'nin kapsamlı projelerin dışında tutulması gayretlerinden daha dikkate değer olmalı.